Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı çiçekleri ile açılış yaptım. Bugünkü videomuzda yılbaşı çiçeklerimize kür vereceğiz. Bu kür bizim çiçeklerimizin sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Köklerinin canlanmasına ve aktifleşmesine yardımcı oluyor. Yılda 2 defa 3 defa güzel çiçek açmasına yardımcı oluyor. Bu benim ikinci kere tomurcuk toplayıp çiçek açan yılbaşı çiçeklerimden bir tanesi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her tarafından çok güzel tomurcuklar, sağlıklı tomurcuklar ikinci kere çiçek açmaya başladı. Ama bu yılbaşı çiçeğim ilk çiçeğini açacak. Bunu geçen sene bana komşum hediye etmişti. Bu çiçeğin annesi 10 yılıymış çiçek açmıyordu. Bana hediye ederken dik dedi, belki sizde de açmaz dedi. Ama her tarafından tomurcuk toplamaya başladı. Bir yıl olmadı ben dikeli. Hepsi doğru bakımların sayesinde. Bu saksım kırmızı yılbaşı çiçeğim. Bu da tomurcukları yok ama yaprak diplerinden kökleri aktifleşmeye başladı. Dalları da sağlıklı. Bu da güzel gelişmesi için, yeni yapraklarının oluşması ve köklerinin aktifleşmesi için kür vereceğim. Bu minik kızımız sarı kızımız. Çok küçüğüydü ben diktiğim zaman. Sadece bir yaprağıydı. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde tomurcuk, güzel çiçek açmasını bekliyorum. Bu çiçeğim çok güzel tomurcuk topladı. Çiçek açmaya başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir yılbaşı çiçeğinin bakımını doğru yaparsanızsa yılda 2 defa çok güzel, rahat bir şekilde çiçek açabiliyor. Kürlerine dikkat edeceksiniz. En sevdiği kürleri ikram edeceksiniz. En sevdiği kürlerden biri de bakın bu soğan kabuğu. Akşamdan 3 tane soğan kabuğunu suda beklettim. Bakın bu şekilde güzel rengi çıktı suya. İçerisinde olan vitamin, mineral, demir hepsi suya karışmış durumda şu an. Çok güzel bir kür elde etmiş olduk. Bu kür tüm çiçekler için geçerlidir. Ayrıca sardunyaların en sevdiği kürlerden biri de soğan kabuğunun kürü de arkadaşlar. Çiçeklerinizin kökleri aktifleşmesi için, yeniden yaprak oluşması için, hızlı büyümesi için doğal olarak elimizin altında bulunan soğan kabuklarını kür yapabilirsiniz. Doğal gübre hazırlayabilirsiniz arkadaşlar, para harcamadan. Ben çiçeklerimi bu yollarla bakıyorum. Bu kürün içerisinde olan vitaminler, mineraller, demir, çinko hepsi çiçeklerin en ihtiyacı olan vitaminlerden, besinlerden biridir arkadaşlar. Bunu şimdi biz seyrelteceğiz. Suyumuz dinlenmiş olması gerekiyor. Bakın bu şekilde çok güzel rengi olan bir gübremiz oldu.
Çok kolay, yapımı kolay, çiçekleri hızlı geliştiren, bol bol çiçek açtıran gübrelerden bir tanesi soğan kabuğu arkadaşlar. Evet, şimdi biz bu kürümüzü çiçeklerimize ikram edeceğiz. Kuru toprağına, direkt kuru değil de az nemli olan toprağına ikram edeceğiz. Çiçeklerimizin kökleri aktifleşsin, yeniden yaprak toplamaya başlayacak. İlkbahara bir ay kaldı arkadaşlar. Bir aydan sonra yeniden yaprak toplaması gerekiyor ve canlanması gerekiyor. 2-3 tane soğan kabuğunu bir gece suda bekletin arkadaşlar. Ertesi günü bu şekilde seyrelttikten sonra çiçeklerinize ikram edebilirsiniz. Bu kür çiçeklerinizin protein, mineral, demir, çinko ihtiyacını karşılamış olacak. Çiçeklerin en ihtiyacı olan besinlerden biri de bunlardı. Mineral, çinko, demir, protein. Çiçeklerimizin canlanması için, aktifleşmesi için kökler saksı içerisinde olduğu için arkadaşlar biz düzenli olarak besinlerini, kürlerini vermemiz gerekiyor bitkilerimize. Eğer biz bu kürleri düzenli olarak vermesek çiçeklerimiz bir kere bile çiçek açması zor oluyor arkadaşlar. Konumuna dikkat edeceğiz. Kürlerine dikkat edeceğiz. En önemli olarak da bitkilerimizin, çiçeklerimizin toprağına dikkat edeceğiz. Bir çiçeğin toprağı güzel, kaliteli değilse de, güzel toprak değilse de o çiçek o toprakta gelişmeyecek arkadaşlar. Ne kadar kür verirsiniz verelim. Bu saksımıza vermeyeceğim. Çünkü toprağı çok nemli. Nemli bir toprağı da sevmiyor yılbaşı çiçekleri. Hemen köklerinden çürümeler meydana gelmiş oluyor. Çiçeklerimizin bol bol çiçek açması için konumuna çok dikkat edeceğiz. Kış aylarında bol bol güneşini almalı. Serin bir odada tutmamız gerekiyor. Kapalı balkonda da tutabilirsiniz ama güneşini güzel alsın arkadaşlar. Güneşten demir vitamini alıyor çiçeklerimiz. Bakın her tarafından küçük küçük tomurcuklar. Ben bol güneş alan bir yerde serin odada tuttum. Görmüş olduğunuz gibi yeniden çiçek açtı. Eski takipçilerim biliyor. İlk çiçeklerini görmüşler. Şimdi yeniden açtığını paylaşıyorum. İkinci olarak arkadaşlar toprak. Toprak güzel olması gerekiyor. Fide halinde olan bitkilerinizin toprağı güzel olduktan sonra tomurcuk toplayıp çiçek açacaklar. Toprak kaliteli toprak olması gerekiyor. Eğer toprak güzel değilse de bizim çiçekler güzel gelişmez arkadaşlar. Ne kadar kür versek de güzel gelişmeyecek. Üçüncü olarak da Çiçeklerinizin gübrelerine, kürlerine dikkat edeceksiniz. Bu gübreleri ard arda 15 gün arayla vereceksiniz. Aşağı yukarı sadece 15 gün ara vermeniz gerekiyor. Sık sık vermeyin. 15 gün arayla çiçeklerinizin gübre ihtiyacını karşılayın. Gübre vererken de ayrı ayrı kürler verin. Bugün mesela ben soğan kabuğu verdim. 15 gün ara veriyorum. 15 günden sonra çay kürü vereceğim. Çay kürü de yılbaşı çiçeklerin en sevdiği kürlerden bir tanesi de diyebilirim. Bir çorba kaşığı çayın içerisine 10 tane karanfil koyun. İyice güzelce demledikten sonra arkadaşlar bir bardak demi alın, içerisine bir çay kaşığı toz şeker döküp karıştırdıktan sonra çiçeklerinize ikram edin. İnanın ki çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz bu kürlerin sayesinde. Sadece konumuna dikkat edin. Serin, bol serin bir odada, bol güneş alan bir yerde konumlandırın. Bu gübreleri de 15 gün arayla çiçeklerinize ikram edin. Sonuçları kendiniz göreceksiniz. İnanın ki çok faydalı sonuçlar alacaksınız. Sadece toprak, konum, gübreler. Bu üçüne dikkat etmeniz gerekiyor. Çiçeklerinizi dikerken güzel toprağa dikin. Yanmış hayvan gübresi varsa da elinizin altında yanmış hayvan gübresinden torflu toprağa karıştırın. Güzelce karıştırdıktan sonra toprağın içerisine bir çorba kaşığı mangal kömürü ezin, dökün. Bir çorba kaşığı kül katın, iyice karıştırdıktan sonra çiçeklerinizi o toprağa dikin. Bu toprak tüm çiçekler için geçerlidir. Menekşeler hepsine de dikebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.